8 Nisan saat 20.50. Şu anda Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Canlı yayın yapıyoruz. İnfaz yasası ile ilgili çalışmaları İYİ Parti şu anda karşımızda gördüğümüz sıra, HDP karşımızdaki gördüğümüz sıra ve CHP oylamalara katılmayarak, toplantılara katılmayarak, meclisi az göstererek bugünkü çalışmaları aksattılar. Aziz milletimizin takdirlerine sunuyorum. İşte bugün 8 Nisan günü CHP, HDP ve İYİ Parti'nin birlikte hareket ettikleri bugün tekrar gün beyan, ayan beyan ortada. Meclisten şu andaki çalışmayı boş koltukları, terk ettikleri koltukları takdirlerinize, izleyenlerin takdirlerine sunuyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Bunların bu ayak diremelerine rağmen bu infaz yasası bu meclisten çıkacak, çıkacak, çıkacak ve cezaevlerinde yakınları olanlar da bu tabloyu bizzat görsünler, görmeyenlere de görenler anlatsınlar diye bu tabloyu biz sizlerin takdirlerinize sunuyoruz. Herkese meclisten, milletin Gazi Meclisi'nden hayırlı akşamlar diliyorum.